Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, Atina'nın asimilasyon politikası uyguladığını söyledi.
Yunanistan, Doğu Akdeniz'de gerginliği tırmandırırken Batı Trakya'daki Türk azınlığa baskılarını da artırdı. Türk okulları kapatıldı. Türklerin yaşadığı Gökçepınar Köyü tatbikat alanı yapılarak silahlı Yunan askerlerince taciz edildi. Yunanistan'ın Türk azınlığa yönelik baskısı yeni değil. Uluslararası anlaşmalara aykırı olarak yıllardır bu politikasını sistematik olarak sürdürüyor.
Doğu Akdeniz'deki gerilimde Türkiye ve Türk kamuoyu ve Türk halkı Yunanistan'ın uluslararası hukuku hiçe saydığını gördü. Ama bu yeni bir durum değil. Yunanistan, Batı Trakya Türk azınlığı ile alakalı bilhassa bin dokuz yüz altmışlardan sonra junta rejiminin başlatmış olduğu uygulamaları devam ettirerek ve bunlara kendi e, yerel mevzuatında zemin açarak, uluslararası hukuka sayarak Batı Trakya Türk azınlığının haklarını aşındırmaya devam ediyor. Yıllardır bunu yapıyor. Dolayısıyla bu yeni bir durum değil.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren, Atina'nın yıllardır üstü kapalı bir asimilasyon politikası yürüttüğünü söyledi.
Yunanistan'da birkaç site var. Yunan istihbaratı çok yakından takip ediyor bizi. Türk azınlığının bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde ehliyet almasına, alım satım yapmasına, inşaat yapmasına, e, evine telefon çekmesine dahi izin verilmiyordu. Ama bunlar en temel şeyler. Fakat üstü kapalı bir asimilasyon politikası devam ediyor.
Türkiye'nin Batı Trakya'daki Türklerin yanında olduğunu bir kez daha hatırlatan Eren, soydaşların hak ve hukukunun savunulacağını belirtti.